Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Age of History iki oynayacağız. Evet. Age of History üçte oynayabilirdim. Ama yani üçte oynayabilirdim ama şöyle bir sıkıntı var ki yani ben şu an e, telefondan oynadığım için çok şey yani. Eziyet yani arkadaşlar. Yani çok eziyet, eziyet var. Çok eziyet yani. Git ya. Yani ondan dolayı size bunu tercih ettim. Şöyle biraz şey yaptım. Bu ülkeyi biraz daha büyüttüm. Öyle. Güzel oldu. Ülkem burada şeyi aldım. Buraları aldım. Ee, öyle. Burayı yağma, yağma mı yapsam acaba? Burayı yağma yapalım. Buraya da yağma yapalım. Tamam, iyi yağma yaptık. <laughs> Bu ne? Barış müzakeresi. Müzakeresi. Ben burayı alacağım, burayı alacağım, bir de burayı alacağım. Gönder. Yapacakları bir şey yok yani biraz. Yapacakları bir şey yok. Çünkü her şeyini aldım. Şeyini sömürdüm. Ondan dolayı yapacakları bir şey yok. Hadi bakalım, bekliyoruz şu an. Değil mi, öyle olacak. Buraya da bir yağma yapalım. Ah, ah. <coughs> Buraya da bir yağma yapalım. Ah. Şöyle diplomasiyi alalım. Burada yağma yapılıyor. Antalya'da, Fethiye, Bodrum ve biz başkentimiz olarak İzmir. Evet, İzmir'deyiz. Burayı göndermiş olur. Şurayı yetiştirebiliyor muyum? Yetiştiremiyorum. Kendi topraklarımı yetiştiremiyorum. Yetiştirelim. üç yüz elli sekiz birimler. Asker alma kaç şey gidiyor ki ben. Oha! Parama bakın. Ne, ne istiyorlar? Ne olma, ne oldu anlamadım. Dur. Ne oldu? Neyse. Ne oldu ki? Neyse. Tamam, sonraki tur diyelim.
Ne yapıyor bunlar? Ha, savaş açacaklar. Buradan geliyor. Yardım mı gerekiyor? Yardım etsem mi? Ama ordum yok ki. Çok ordum yok. Daha yeni savaştan çıktım. Bir geliştirecek durum yok mu? Arkadaşlar yani. Buralar yağma zaten değil mi? Eksiye düşmedi. O savaşlar. Ve savaşta bunlar. Yardım etsem mi? Boş ver. <laughs> Boş. Ya, ya bizim rahatlık seviyesi max. <laughs> Şöyle bunlar kim? Bunlar kim? Ha, bu kişi mi? O aldığımız kişi mi? Acaba saldırsam biraz da güçlendirip oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Evet. Eksi düşmanımız çok iyi. Artıyor, güzel. Tur geçtikçe artıyor. Ya yendiler mi? Yendilerse iyidir. Biz buraya saldırabiliriz. Bu şeyleri şuraya alabiliriz. Buraya alabiliriz. Yani bura, buraları full sömürebiliriz ama işte sömürmüyoruz. Sömürebiliriz ama işte ordum yok arkadaşlar yani. Ordum olsa mesela lap lap gireceğim. Ama ordum yok işte. Param olmadığı için fazla şu an. Dur şöyle vergileri göstereyim size. Ya yine mi ve ve veba, Allah Allah. Şu vebalardan ya. Neyse arkadaşlar, onda yapacak bir şeyimiz yok galiba. Yok yani. Arkadaşlar onda yapacak bir şeyimiz yok. Ne oluyor? Ne oluyor? Oo iyi. Para mı geldi? Ben paramı kaybettim. Param mı? Ha, orduları artır arttırıyorum. İyi. Ya, ya yaptım. Ha, doğru, yağma yaptım. Tarihler seviyesi. Şimdi arkadaşlar yetiştir yapacağız. Yetiştireceğiz. Ülkemizi, topraklarımızı yetiştireceğiz. Çökmedi. Oh çökmedi. Oh.
Fazla iyi güç, gücüm yok şu an ya. Bana biri saldırsa ölürüm herhalde. Ölürüm. Yani fethederim ben öyle çökerim yani. Şuralara dolduralım. Burada hiç asker yok. Şimdi arkadaşlar. O bayağı iyi geçtim. Dur buraya bir, biraz daha vereyim. Hı. Şimdi benim buralara vermem gerekiyordur. Yanlış yaptım. Artık bayağı hızlı oynamaya başladım. Isparta'ya mı saldıracaklar? He. Yardım gidemeyiz. Ne oluyor? Kaç param gidiyor bir dakika. iki yüz on sekiz zaten veremiyorum. Ne oluyor? Barış mı? Kimle? Ha. İlişkilerimiz geliştirildi. Bu kim? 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 Nerede bu? Ha bu. Bu, bu kişi. Aslında işimize yarayabilir ya. Değil mi? Ha yarayabilir arkadaşlar. Bununla ilişkilerimizi iyileştirelim. Oo. Güzel. Burada ne oluyor? Düşük istatistik istatistik konuşamadım. İstatistikler. Ben niye bunu söyleyemiyorum? İstatistikler. He. İstatistikler var. Ya neyse altı yüz otuz lira mı gidiyor? Şimdi verelim yani arkadaşlar. Barış. Ha barış değil. Barış. Evet. İlişkilerimiz kötüye gitti. At sasla. Ya ben ya ben ya benim niye Türkçem bozuldu ya? Gidip geliyor benim Türk, Türkçem gidiyor benim. Vergi geliri vergi geliri arttıracağım. Ordu bakımını arttıralım. İyi. Şu an harikayız bu arada. Harikayız. Ya bak yine yine hastalık çıktı. Allah'ım ya. Kaç hastalık çıkacak? Düşük istatistikler. Fethiye. Fethiye'ye verelim. Fethiye çok düşük. beş yüz altmış dört gram var. Aynen aynen. Güçlendirelim aga bak bunları yağmala. İşimize yarar yani. Bu kim bu? T R C. T R C burada. Aa ben T R C saldıracaktım da aslında kendi şeyimizi çekip buraya saldırabiliyoruz. Yok burası çok büyük. Ben, ben, ben buna saldırırım. Buraya alırım. Hani daha büyük olurum. Sonra buna gireriz birlikte. İyi, iyi olabilir. Tamam olur. Benim için bir sıkıntı yok yani. Diplomasi, ilişkileri geliştireceğiz.
Üretim ne arkadaşlar? Yo, yorumlara bir yazsanıza. Burada gördüm bak. Bu böyle bir şey. Tıklayınca oluyor mu mesela? Üretim ne? İlişkilerin aşağıda olması gerekiyor. Ha. Ha. Mesela bunu yapabilir miyim? Çünkü düşmüştü en son değil mi arkadaşlar? E bu ne? Üretim ne oluyor arkadaşlar ya? Bir yazsın ha. Chat yorum. Başkenti bura mı yapmış? Hı. Ki başkentim bana. Neyse. Fe, Fethiye düşük. Fethiye düşük. Fethiye. Fethiye kaç istiyor? Fethiye kaç istiyor? Nasıl lan unuttum. Fethiye kaç istiyor? Neyse. Ya unuttum lan mı ya? Sonra bu deniz mi burası mı? Bu ne? Bu hangi deniz ki? Bak burada benim değil mi? Lan yanlış yaptım. Hayır hayır hayır. Bakalım güzel mi? Aslında güzel ilerledim şu ana kadar. Ama biraz ordu basmam gerekiyor. Çünkü herhangi bir savaşta G G'lerimiz. G G yapar bize. Bundan dolayı. Mesela en düşüğü seksen demiş. seksen de basalım. Mesela yetiştir. yüz seksen basalım mı? Basalım. Son tur dedik. Askerlerim niye gözükmüyor? Ne oldu? Ha ben kör oldum. Bir an gitti ama. Oyun gitti bir an. Neden oldu bilmiyorum. Gelişirim mi? Nüfusu geçsem beyler. O iyi yükselmiş. Ha sona erdi. Fethiye. Fethiye çok az ama ya. Aslında Fethiye çok şey değil mi? Verebilirim. Olabilir. Fethiye'yi verelim. Nasıl veriyorduk ya? Ben ne yapıyordum ona? Bu arada biraz kontrol ediyorum. on iki dakika kaç dakika kalmış diye kontrol ediyorum bazen. Fark etmişsinizdir abi.
Ölütümüne gönder ne ya? Bilmiyorum, neyse. Sıra bu aslında ilişkilerimizi geliştirelim bakın bununla. Bak biz müttefik olabiliriz ha bununla. Çok iyi olur aslında bak. Atina'ya girebiliriz. Yani ben şunları alsam, şu toprakları alsam iyi olur. Atina biliyorsunuz Yunanistan arkadaşlar. Atina Yunanistan. Yani bunda eski dönemlerde biliyorum. beş yüz yirmi yedi. beş yüz kaçtı o ya, neyse. Şimdi Atina Atina Yunanistan. Ben bu arada Light yükledim. Lite. Avrupa'nın litesini yükledim. Yani galiba böyle bir şey var yok gibi geliyor. Play Store'da yok galiba böyle bir şey. Ben kendim yükleyebildim. İnşallah. İnşallah bir sorun çıkmaz. <gasps> Şaka şaka. Niye çıksın oğlum? Benim ne yapmam gerekiyor şimdi? Ordularımı güçlendirmem gerekiyor. Çünkü bu dönemlerde ordu çok önemli. Zaten bu oyun ülkeden ibaret ve güçlendirmemiz iyi olabilir. Ben bunu güçlendirebilirim. Ne olabilir ki? Fethiye, Fethiye ben nasıl vereceğim ki abi?
Okyanus, ben yürüyüşe gidiyorum.
Tamam baba.
Ne?
Şimdi bak.
Hayır hayır.
Şimdi arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar. O um, vasalımız yok. Bir böyle bir herhalde oyun hatası oldu arkadaşlar. Ee, benim niye şeylerim düşük, insanlarım şey vergilerden mi? Ha, vergilerden. Vergileri kıssam bir şey olur mu? Olmaz ya. Vergileri kıssam arkadaşlar. Biraz daha halk iyileşsin yani. Mesela burada, burada halk çok iyi. Buradaki halk çok iyi. Buradaki halk çok iyi mesela arkadaşlar yani. Eee tamam, burada da bitmiş. Halüsinasyon bitti. Yani iyi de para kazandım onunla. Bilmiyorum, belki para kazandım. Para kazanmadım. Hiç, hiç, hiçbir şey yaramadı bence ama. Bu arada arkadaşlar ben şimdi şeyi daha yeni oynuyorum. Bir arkadaşım vardı. Ben şimdi o aralar Age of History üçte iyi sanıyordum yani. Öyleydi zaten. Age of History üç daha iyidir de. İşte Ee, ne yapsam? Şimdi arkadaşlar Age of History üç güzel, iyidir. Ama şeye iyi değil. Ee, telefona iyi değil arkadaşlar yani. Hem açılması uzun sürüyor hem de bazı izleyiciler şey diyor yani bir süre sonra oyun çöküyor ve çok zor. Ondan dolayı ben de şey geç yaptım. Gerçekten çok iyi bir oyun. Yani şey çok iyi oldu. Ben Fethi'ye vermek istiyorum, veremiyorum. Aha. Oo, biz daha yeni fark ediyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunları daha yeni fark ediyorum. Daha yeni başladım oyuna. Kütüphane, atölye, liman var. Mesela buralar liman yapabilirim ben ha. Ay buradaki buraya kadar ben liman yapabilirim. Kenarlar liman yapabilirim yani. Ben yanlışlıkla başkente adam çektim ya. Şimdi yüz yirmi altı yetiştir. Fullleyelim bunu. Fullledik. Eksiye düştük. Oh. Pirga. Pirga nerede? Pirga, Pirga, Pirga. Pirga, U. Ne yapmış oğlum? <laughs> Şunun topraklara bakın. Neyse. Topraklara bakın. Oğlum, şuna bakın ya. Ta oradan oraya ilişki mi geliştireceğiz onu? Şuna ilişki gönderelim. Bu iyi bir insan bence. Ne ilişki geliştirelim. Yeah. Başarı olası bir düşük. Ama hiç yapmayacağım. Daha ilişkilerim gelişsin. Anladın mı yani? İyi. Bak buraya şey yapabiliyor muyuz? Bir dakika abi, ne yazacağım biliyor musun? Osmanlı. <laughs> Şaka şaka. Osmanlı yazmıyorum. Ne yazalım? Osmanlı yazalım ya. Osmanlı. Anne. I nerede? I nerede? I nerede? I yok. I yok. I olmasın. Osmanlı olsun. Şimdi Osmanlı mı oldu? Bir dakika.
Bu Osmanlı mı oluyor? Kaydet. Ha, komut bu yeri. Komut. Aa, oldu lan. Osmanlı oldu. İyi. İkiniz Osmanlı yaptı. <laughs> Osmanlı'nın çakması Osmanlı. <laughs> Çakması. Bir de biraz da gönderelim bu işi. Bakın ben bununla ittifak olmam gerekiyor. Çünkü buna gireceğiz. <laughs> Buna gireceğiz. yirmi dokuz dakika olmuş. Daha çekelim. Bir, bir, bir dakika daha duralım ya. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bakın. E, ne yapacağım biliyor musun? İnternetim şu an yok. Ne yapacağım biliyor musun? Ordu geliştirelim. Yani, yani ne ne beklersiniz? Eksiye düştü. Şu an yeri iyi geldi. İyi güzel şu an. Hmm, bayağı iyi. Bayağı tur geçtim. Çünkü buraya kırk altı basımlık bir ordu yapacağım. Güzel. Videomuzun sonuna gelelim artık. Noktalayalım burada. Daha seri olacak. Age of History iki serisi olacak. Belki bir sürprizim olabilir size bu konuda. Öyle yani, bakın şeyi alacağız birlikte. Mesela daha güçlenirsek buraya alırız. Lydia alırız. Belki Atina'nın belki adaları mı? Atina mı bunlar? Ha yok. Şuraları alırız. Şu Atina'nın Osmanlı taraflarında kalan yerleri şey yaparız. Şuraları alırız. Şu kısımları işaretledim. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. No, e, noktalayalım isterseniz. Bitirelim. Aa bak şey olmuşuz. İyi. Hı. Bir tur daha geliştirelim. Kendine B bitti. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Şu dağda yapacağım şey var mı daha? Bir şey yok. Bir şey yapacağım. Böyle olsun. Bu kadar olsun. Şunu da geliştirelim. Bu kadar olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.